Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine yine çok güzel bir soruyla devam ediyoruz. Ağırlığı önemsiz K L çubuğu G yükü ve F kuvvetiyle şekildeki gibi dengede tutulmaktadır. Buna göre sistemin kuvvet kazancını artırabilmek için bir iki üç işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Arkadaşlar ilk önce mini konu anlatımı yapalım. Sonra sorumuza ve şıklarımıza geri dönelim. E, çubuğun ağırlığı yok ve çubuk dengede. Dengede ise tabii ki net tork değeri de sıfırdır. Tam desteğin dokunduğu noktayı O noktası diyelim. Kuvvetin desteğe olan uzaklığına kuvvet kolu anlamında X ve yükün de desteğe olan uzaklığına yük kolu anlamında Y desek. O noktasına göre tork kuvvet çarpı kuvvet kolu yani F çarpı X kadar. Öbür tarafta da yükümüz G çarpı yük kolu da Y kadardır. Arkadaşlar kuvvet kolu denklemi için şunu yapabiliriz. Peki kuvvetin kazanç sağlamak için tabii ki F kuvvetinin daha küçük olması gerekir. Arkadaşlar kuvvet kazancına K K desek kuvvet kazancının diğer bir ismi mekanik avantajdır. Mekanik avantaj olarak bunu yazsak. Kuvvet kazancı ya da mekanik avantaj düzeneye bağlıdır. Yani kuvvet kolu ve yük kolu oranlarına bağlıdır. Kuvvet kazancını artırmak için kuvvet kolu X değeri artmalı ve yük kolu değeri azaltılması gerekir. Peki kuvvet kazancı cismin ağırlığına bağlı mıdır? Arkadaşlar ağırlığın artması ya da azalması F kuvvetini etkiler ama sistemin veya düzenin kuvvet kazancını etkilemez. Burası önemli bir nokta. Şurayı yazalım. Cismin ağırlığı ya da yükün ağırlığı G arkadaşlar kuvvet etkiler ama kuvvet kazancını veya mekanik avantajını etkilemez. Yükün ağırlığına kuvvet kazancı bağlı değildir. Evet, bu kadar bilgiden sonra şimdi gelelim şıklarımıza tek tek deneyelim. bir. Desteği L noktasına yaklaştıralım. Arkadaşlar L noktası kuvvetin olduğu yer. Desteği L noktasına doğru kaydırırsak X dediği arkadaşlar kuvvet kolu azalır ve yük kolu Y dediğimiz arttı, arttığından kuvvet kazancı azalır olmalı. Kuvvet kazancı artırmak istiyoruz. Birinci ifademiz yanlış. Yani desteği sağ tarafa doğru değil de tam tersi sola doğru kaydırıp kuvvet kolunu artırmamız gerekirdi. Peki ikiye gidelim. E, G yükünün bağlı olduğu ip desteğe yaklaştırmalı. Arkadaşlar G yükünün bağlı olduğu ip desteğe yaklaştırılırsa Y değeri ya da yük kolu değeri azalır. Yük kolu değeri azaldıkça kuvvet kazancı ya da mekanik avantajı artar. iki doğru. Ve en önemli kavram G yükü azaltılmalı. Arkadaşlar G yükü artması ya da azalması kuvvet kazancını ve mekanik avantajını etkilemez. G yükü azaltılınca tabii ki onu dengeleyen F kuvveti azalır ama kuvvet kazancı dediğimiz K K değişmez, oranı yine sabit kalır. Üçüncü ifade yanlış. Cevap şıkkı yalnız iki B'dir.